Merhaba, ben Lena. Hayatımda birçok hata yaptım ama en önemlisini şimdi size anlatacağım. Ben hala öğrenciyken Cemil adında çok yakışıklı ve zeki bir adamla tanıştım. Benden bir yıl daha büyüktü ve benimle aynı fakültede okuyordu. Çok hızlı bir şekilde arkadaş olduk. Birlikte zaman geçirmeye bayılırdık. Sık sık sinemaya, parka ve hatta pikniklere giderdik. Ama en çok zamanımızı laboratuvarda geçirirdik. O ve ben mühendislik fakültesinde okuyorduk. Cemil yetenekli bir adamdı. Muhtemelen bu yüzden ona aşık olmuştum. Zaten birkaç ay sonra çıkmaya başladık. Hiçbir şeyden korkmazdı ve her zaman deney yapardı. Burada aşk sahnesini gösteriyoruz ve kız bize bakıyor. Sonra hayır diyor. Hayır, protezlerle denemeyi seviyor. Hayali, bacak problemleri olan herhangi bir kişiye yürümeye yardımcı olarak bacak protezleri yaratmaktı. İşini kolaylaştırmak için ona yardım etmek her türlü çabayı gösterirdim. Çünkü yakında fakültenin gelişimini mahkemeye taşımak zorunda kalacaktım. Protezlerimizin sunum günü geldi. Cemil ve ben çok heyecanlıydık. Çünkü her şey yolunda giderse büyük ölçekli üretim için finansman sağlayabilirdik. Buradaki fikir Cemil'in kendi örneğinde bacak protezimizin nasıl çalıştığını göstermesiydi. Sunum başladı. Herkes sunumu izliyordu ve Cemil sadece protez gücünü kullanarak ilk adımlarını attı. Her şey harikaydı ve rüyasının gerçekleştiğine sevindim. Aniden bir problem çıktı ve protez kontrolden çıktı. Kıvılcımlar patladı ve tehlikeliydi. Cemil'e gitmek için çok uğraştım ama bana engel oldular. O anda küçük bir patlama meydana geldi. Ondan sonra Cemil'in bacakları sonsuza dek felç oldu. Bir ay boyunca hastanede onunla birlikte ağladım ve sonra neler olacağını bilmiyordum. Ama Cemil gülümsüyordu. Her an, her saniye gülümserdi ve hala şansımız olduğunu söylerdi. Projesinde çalışmaya devam etmek istedi. Ben de bunu daha fazla yapmak istemedim. Daha ciddi sonuçlara yol açabileceğini düşündüm. Ama Cemil beni dinlemek istemedi. Tüm bilim adamlarının risk aldığını söyledi ve yapacaktı. Böylece anlaşmazlıklarımız başladı. Hastaneden taburcu olduktan sonra sadece birkaç ay birlikteydik. Onu protez üzerinde çalışmaktan vazgeçirmeye çalıştım. Ama beni dinlemedi. Ve ayrılmamız gerektiğine karar verdim. Onu bıraktım. Hayat devam etti. Başka bir iş buldum. Bana bir üniversitede hocalık teklif ettiler. Sunumdan bu yana 5 yıl geçti ve hala Cemil'i ve aramızda olanları unutamamıştım. Tüm bu yıllar boyunca hayat inanılmaz derecede sıkıcı ve griydi. Sevinmek için her türlü sebebimi kaybetmiş gibiydim. Bir gün Kaliforniya'dan bir profesör modern teknoloji konusunda bir konferansla üniversitemize geldi. Gözlerime inanamadım. O profesör Cemil'di.
Ona ne söyleyeceğimi bilemedim ve sadece merhaba diyebildim. O da gülümsedi ve dedi ki, Lena'yla uzun zamandır görüşmemiştik. Seni gördüğüme çok sevindim. Tepkisine şaşırdım. Onunla birlikte Cemil'i tekerlekli sandalyeye götüren asistanı vardı. Sunum zamanı geldi, salona gittik. Performans inanılmazdı. Cemil her zaman olduğu gibi insanların karşısında fikir ve düşünceleriyle parladı ve onları kendine hayran bıraktı. Değişmediği için çok sevindim. Ancak sunumun sonunda beklenmedik bir şey oldu. Aniden adımı söyledi ve ayağa kalkmamı istedi. Sonra şöyle dedi. Lena, aslında bu üniversiteye sadece senin için geldim. Burada öğretmenlik yaptığını öğrendiğimde hemen bir konuşma ayarladım. Ben 5 yıl önce o sunum bizi ayırdı. Ama bu geceki sunumda seni geri istiyorum. Birlikte başarılı olalım. Sensiz yapamam, dedi. Kafam karıştı. Salon hayrete düşmüştü. Aniden ayağa kalktı ve bana doğru yürüdü. Ancak o zaman bacaklarında aynı protezin olduğunu fark ettim. Bana doğru yaklaşıp öptü. Bu yüzden insanların mükemmel olmadığını ve hata yapabileceğimizi anladım. Ama en önemlisi onlarla başa çıkmak ve devam etmek. Siz ne tür şeylere takıntılısınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Beğenin ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Demi ve erkekler okuluna gidiyorum. Bazılarınız şaşırmış veya bazıları kıskanmış olabilir. Ancak tek kız olduğunuzda böyle bir okulda okumak inanın oldukça zor. Hikayem bu okula nasıl ve neden gittiğimle ilgili. Doktor olan ailem tarafından büyütüldüm. Annem çocuk doktoru ve babam da cerrah. Her gün işten sonra tıbbi terimlerle hastalar hakkında, ilaçlar hakkında konuştular ve bense hiçbir şey anlamadan sadece orada öylece durdum. Annemle babam bana göre hep aynı dalgadaydılar. Tıbbı o kadar çok seviyorlardı ki işten sonra bile tıp hakkında konuşmak için zaman bulabiliyorlardı. Çevremdeki herkes ailem doktor olduğu için onların izinden gideceğimi varsayıyordu. İtiraf edin, siz de birilerinin geleceğini ailesinin yaptığı işe göre tahmin ediyorsunuz. Fakat ben tasarımcı olmak istedim ve bir keresinde bunu anneme söyledim. Babamla birlikte güldüler ve doktorluğun en iyi meslek olduğunu ve insanların hayatını kurtarmanın harika bir şey olduğunu söylediler. Kıyafet tasarlamak ciddi bir iş değil dediler. Sessiz kaldım. Oturup geleceğimi tartışmak için uygun bir fırsat bekliyordum. Ta ki bir gün babam planlarımı iptal eden mesajı getirene kadar. Bir akşam babam bana bir zarf uzattı. Ona şaşkınlıkla baktım ve açtım. Okudum. Sevgili Demi, sizleri eğitim kurumumuzun özel tıp fakültesinin duvarları arasında görmekten mutluluk duyarız. %25 indirim alacağınızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. Özel tıp okulu? Babam buranın bir arkadaşının kurduğu yeni bir okul olduğunu ve içinde de çok fazla öğrenci olmasa da her öğrenciye özel ilgi gösterileceği için daha da iyi olduğunu anlatmaya başladı. Ama baba, tıp okumak istediğimi söylemedim. Hayatımı tıpa adamak istemiyorum. Babam tekrar başladı. Nankör olduğumu, ailemizin ismini lekelediğim ve hiçbir tasarımcılığın, gazeteciliğin, politikacılığın, Tıp ile eşit olmayacağını söyledi. Sonra annem geldi ve nasihat vermeye devam etti. Ne yazık ki kararımın önemli olmadığını anladım. Ailem benim için her şeye karar vermişti bile. Ne yazık ki fikrimi savunamadım ve onaylarcasına başımı salladım. Sadece herkesin sakinleşmesini ve bana nutuk çekmeyi bırakmasını istiyordum. Ertesi gün sırt çantamı topladım. Üstümü başımı düzelttim ve babam beni bu yeni okula götürdü. Tüm yol boyunca sessizlik içindeydim. Kendimi hapsedilmiş hissettim. Güzel yeni bir binanın önünde duran babam coşkuyla buranın okul olduğunu ilan etti. Mutlu bir şekilde ayağa kalktı ve okula baktı ama ben hiç umursamadım. Sessizce yürüdüm ve içeri girdim. Müdür bizi karşıladı. Bize tüm sınıfları gösterdi ve kısaca okuldan bahsetti. Babam beni neşelendirmek için elinden geleni yaptı. Ne güzel, yakında kız arkadaşların olacak ve yeni yere hemen alışacaksın, müdür sessizce ekledi. Maalesef şu an okulda kız öğrencimiz yok. Sizin kızınız ilk olacak. Nasıl? İlki mi? Babam kaşlarını çattı. Okul müdürü okul yeni olduğu için az sayıda öğrenci olduğunu ve şu anda burada sadece erkek öğrencilerin öğretim gördüğünü söyledi. Babam sert bir şekilde bunu bilmediğini ve şimdi tek kızının erkeklerle dolu okula gidip gitmesini isteyip emin olmadığını söyledi. Müdürün oldukça sert bir kadın olduğu ortaya çıktı. Okumayı reddedersek ön ödemenin iade edilmeyeceğini ve bunun çok büyük bir meblağ olduğunu hatırlattı. Babama baktım ve bir dönüm noktasında olduğunu fark ettim. Bir yanda annemle birlikte yıllardır biriktirdikleri para, diğer yanda erkekler. Babamı biraz neşelendirmeye karar verdim. Kimlerle öğrenim göreceğim fark etmez. Asıl olay alacağım bilgi. Yeni dönem geliyor ve kesinlikle yeni kızlar da gelecek dedim. Bunun üzerine bu sömestr okumama ve okurken durumun gidişatına bakmaya karar verdik. Pazartesi yeni haftanın başlangıcı ve ilk okul günüydü. Okula biraz endişeli gittim. Sınıf arkadaşlarım kimler olacak? Acaba ne tür erkekler? Umarım ukala ve kötü değildirler. Sınıfa girip erkeklerin önünde belirir belirmez sınıfa sessizlik çöktü. Birisi öğretmenden çekinmeden ıslık çaldı. Biri fısıldamaya başladı ve hatta bazıları bana göz bile kırpmaya başladı. Öğretmen kısaca benden bahsetti. Sonra boş bir sıraya oturdum. Bütün ders bana baktılar ve bu beni çileden çıkardı. Kelimenin tam anlamıyla tüm erkekler bana bakıyorken nasıl ders işleyebilirdim? Teneffüste kendilerini tanıtmak için birkaç çocuk yanıma geldi. Çok hoş ve iyi huylu oldukları ortaya çıktı. Sonra diğerleri geldi. Ama bunlar kaba bir şekilde davranmaya başladı. Biri rahatsız etmeye başladı. Diğeri telefon numaramı almak istedi. Ve erkekler okuluna gelmemin tek amacının bir erkek arkadaş bulmak istemem olduğunu söyledi. Bu davranışa dayanamadım ve yeni sınıf arkadaşımın kafasına vurdum. Kafasını tuttu ve bana o kadar kötü bir şekilde baktı ki bunu yaptığım için pişman olacağımı söyledi. Artık kimse yanıma gelmedi ve ben sadece o iyi huylu çocuklarla konuştum. Genel olarak yeni okulda kendimi oldukça rahatsız hissettim. Okuldaki tek kız olmak iyi değildi. Gelişimin üzerinden bir hafta geçti. Yavaş yavaş derslere alıştım. Terminolojiye özenle çalıştım. Sınıf arkadaşım yanıma geldi ve fısıldayarak o kafasına vurduğum çocuğun bana kirli bir numara yapmak istediğini ve bu aralar çok dikkatli olmam gerektiğini söyledi. Of, seni alıngan salak. Yapacağı kirli numarayı beklemem çok uzun sürmedi. O akşam okuldan ayrılırken çıkışa gidiyordum.
Biri bana seslendi ve arkamı dönünce yüzüme bir çeşit karışım fırlattılar. Ayakkabılarıma, giysime, ellerime, bacaklarıma bakınca bunun yeşil tentürdiyot olduğunu anladım. Gözlerimi ovuşturup açınca suçluyu ya da daha doğrusu suçluları, o çocuğu ve aptal arkadaşlarını gördüm. Biri bu harika anların videosunu çekerken diğerleri de hep bir ağızdan gülüyordu. Öfkeliydim. Hareketsiz dururken çığlık atmaya başladım. Sonra ben Hulk'um diye bağırdım ve çocuklara doğru koştum. Ellerimi yüzlerine silerek mümkün olduğunca yeşil lekeler bıraktım. Benden kaçtılar ama en hızlı ben koşuyordum. Böylece çocukları yakalayıp aynı yöntemle onlardan intikam aldıktan sonra yeşil dişlerle gülümseyerek eve gittim. Söylemeye gerek yok. Ertesi günkü dersimiz unutulmazdı. Sınıfın yarısı yeşil lekeler içinde oturuyordu. Müdürün odasına çağrıldık ve her şeyi olduğu gibi anlattım. Çocuklar kızdıklarında kızların ne kadar deli olduklarını bilmediklerini söyleyip artık beni rahatsız etmeyeceklerine söz verdiler. Müdürün odasından zaferle çıktım ve o zamandan beri kimse bana sataşmaya cesaret edemedi. Ancak bana arkamdan Hulk dediler. Fakat bu beni incitmedi. Ve evet, çektikleri video hiçbir zaman internete ya da çocuklara gönderilmedi. Görünüşe göre suçlular bir kızın onları nasıl yeşile boyadığının görülmesini istemiyordu. Henüz tasarım hayalimden vazgeçmedim. Ancak yeni bir okulda okumak bana ilginç ve eğlenceli geldi. Önemli olan kendimi ezdirmemek. Bundan sonra ne olacağını zaman gösterecek. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.
Güzel doğarsanız daha az sorununuz olacağını, sözde güzel insanların daha kolay yaşadığını, daha az stresli olduklarını söylüyorlar. Ama bence bu kesinlikle öyle değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Örnek olarak kendimi verebilirim. Evet, sık sık vücudumdan, güzelliğimden bahsediyorlar ve çok şey başarabileceğimi söylüyorlar. Ama kesinlikle benim yaşantım öyle değil. Ve bunun tek nedeni sevilmeyen bir kız çocuğu gibi hissetmem. Evet, benim tek özelliğim bu gibi. Ve gerçek şu ki babamın ölümünden ben sorumluyum. Onu öldürdüm. Bunun nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? İzlemeye devam edin. Benim adım Dana. 17 yaşındayım ve okuyorum. Size daha önce de söylediğim gibi birçok insan beni güzel bir kız olarak görüyor. Ancak bu hiç de arkadaş edinmeme ve genel hayattan zevk almama yardımcı olmuyor. Yakışıklı çocuklar yanıma gelince iki kelimeyi bir araya getirip muhabbet edemiyorum. Bunu kesinlikle yapamıyorum. Görüldüğü üzere dış görünüş insanın içi kadar önemli değil. Ağzımı açar açmaz konuştuğum kişi kaçıyor veya benimle ne hakkında konuşacağını bilmiyor. Bu çok korkunç. Önceleri böyle değildim. Küçükken kendimi rahat ve özgür hissediyordum. O zamanlar ebeveynlerim vardı. Annem ve babam. Annemin dediğine göre evlendiklerinde gençtiler. Babamla büyük bir aşk yaşadılar ve mutluydular. Sonra ben ortaya çıktım. Zorluklara rağmen her şeyle başa çıktılar. Bir keresinde babam anneme yaz tatili için sahili olan bir yere gitmeyi önerdi. Ve plajlarıyla ünlü bir yer olan Meksika'nın Pasifik kıyılarını seçtiler.
Ben daha 2 yaşındaydım. Hiçbir şey bilmiyorum ama kumsalda koşmayı ve kum yemeyi severdim. Annemin anlattığına göre orada güzel birkaç gün geçirmişiz. Babam bize yiyecek bir şeyler almak için gittiği sırada annem telefonda biriyle konuşuyormuş. Bir saniyede dikkati dağılmış ve denize doğru koştuğumu görmemiş. O sırada babam gelmiş ve annemin kumda uzanıp telefonla konuştuğunu görmüş ama beni görememiş. Annemle beni aramaya başlamışlar. İsmimi bağırmışlar ama beni hiçbir yerde bulamamışlar. Babam okyanusa doğru bakınca beni o dalgaların arasında inip çıkarken görmüş. Parlak pembe mayom suda parlıyor, sonra suya batıyormuş. Çok korkmuş, yemeği atıp peşimden suya girmiş. Annem de bana doğru koşarak yardım çağırmış. Sonuç olarak babam beni kurtarmış ama kendisi kurtulamamış. Oraya giderkenki neşemizden eser yoktu. Annem sürekli ağlıyordu ve bense babamı arıyordum. Nereye gittiğini anlamıyordum. O andan itibaren farklı bir hayata başladık. Annem çok değişti. Artık bana fazla zaman ayırmadı. Bütün gün ağladı. Ne kadar acıktığımı hatırlıyorum. Anneme yanaşıyordum ama beni ittiriyordu. Ve ben de ne bulursam onu yiyordum. Zamanla buzdolabımızda giderek daha fazla alkol ve daha az sağlıklı yiyecek belirdi. Neredeyse sürekli açtım ama anneme yaklaşmaya korkuyordum. Bazen o kadar sarhoş oluyordu ki gecenin yarısı beni uyandırmaya ve öfkeyle çığlık atmaya başlıyordu. Ben olmasam kocasının hayatta olacağını, onun ölümünden sorumlu olduğumu ve onun yerine benim ölmüş olmamı daha iyi olacağını söylüyordu. Dürüst olmak gerekirse bu kelimeleri tam olarak anlamıyordum. Ama onları o kadar sık söyledi ki büyüdüğüm zaman dediklerini tek tek hatırlayıp ne demek istediğini anlamıştım. Ve bu yüzden içime daha fazla kapanmaya başlamıştım. Bir zaman sonra ben de öyle düşünmeye başladım. Bir noktadan sonra yaşamak istemiyordum ama annemi daha iyi anlıyordum. Kim babasının katili bir kıza ihtiyaç duyar ki, değil mi? Bir büyük annem, bir de büyük babam vardı. Bunlar rahmetli babamın ebeveynleri. Onları nadiren görmeye giderdik. Beni çok seviyorlardı. Ama bir gün annemle büyük bir kavga ettiler. Ona içmeyi bırakmasını ve bana kendilerinin bakmak istediğini söylediler. Bunu duyduğuma çok sevindim. Çünkü orada kendimi iyi hissediyordum. Güzel yemek yapıyorlardı, benimle ilgileniyorlardı. Ama bizim ev çok kötüydü, leş gibi kokuyordu ve her yerde alkol şişesi vardı. Annem öfke nöbeti geçirdi. Çocuğunu kimseye vermeyeceğini söyledi. Eşyalarımızı toplayıp evimize gittik. O zamandan beri onları görmedim. Onları çok özledim. Ama ne zaman onlara gitmek istesem annem tekrar bağırıp içmeye başladı. Sonunda kendi kararlarımı verebileceğim yaşa gelmiştim. Annem bilincini kaybedene kadar bir kez daha sarhoş olunca eşyalarımı topladım ve büyük babamın yanına gittim. Adreslerini babamın defterinde buldum ve oraya yalnız gittim. Korkmuştum ama artık annemle yaşayamazdım. Büyük annemin yanına varır varmaz ve büyük babam beni karşılamak için çıktılar. Şaşırmışlardı ama mutluydular. Hemen annemin nerede olduğunu, ne yaptığını sormaya başladılar. Sürekli uzanıp uyuduğunu söyledim. Her şeyi anladılar. O zamandan beri onlarla yaşıyorum. Bu birkaç hafta sürdü ve sonra annem geldi. Çok sarhoştu.
Annem öfkeyle eve girdi. Beni gördü ve yüzüme bir tokat attı. Yere düştüm. Büyük babam ve büyük annem beni savunmaya kalktı. Annem onun kızı olduğumu ve benim üzerimde hiçbir hakları olmadığını yüksek sesle bağırdı. Sonra büyük babam şimdi her şeyi kameraya kaydedeceğini, polisi arayacağını ve sarhoş olduğumu söyleyip olayı halledeceklerini söyledi. Bize küfürler etmeye başladı. Sonra katil olduğumu, dünyanın en kötü çocuğu olduğumu söyleyerek kapıyı çarpıp çıktı. Odasının ortasında afallamış halde durdum ve ne yapacağımı bilemedim. Gözlerimden yaşlar aktı. Artık bu kabusun bitmesini istedim. Annemin peşinden dışarı koştum ama o durmadı. Hızla koşup gitti. Ben de koştum. Büyük babam da benim peşimden koşuyordu ama umurumda değildi. O an içimde kaygı ve kendinden nefret etme duygusu uyanmıştı. Yaşadığım için kendime çok kızgındım. Büyük babamın evi nehre yakındı. Ben de o yöne koştum. Nedense ayaklarım kendi kendine oraya gitti. Tek bir şey istiyordum ve bundan sonra annemin hayatının değişeceğinden, daha iyi olacağından ve artık beni azarlamayacağından emindim. Gözyaşları içinde olabildiğince hızlı koştum. Arkamda büyük annemin sesini duydum. Bana bağırıyor, durmamı istiyorlardı. Ama ben tek bir şey istiyordum. Bunu yapmak zorundaydım. Nehre yaklaşır yaklaşmaz durmadım bile. Direkt atladım ve suyun dibine girdim. Gözlerimi açtığımda aniden babamı ya da onun silüetini gördüm. O kadar gerçekçiydi ki sanki yanımdaydı. Suyun altında bana baktı. Yavaşça yanağımı okşadı ve beni sevdiğini, yaşamak zorunda olduğumu ve onun tek mutluluğu olduğumu söylüyor gibiydi. Ağlayacak gibi hissettim. Göğüs bölgemde keskin bir ağrı hissettim. Nefes almak dayanılmazdı. Ciğerlerimdeki hava tükeniyordu ve paniğe kapılmaya başladım. Ne yapmalıydım? Yüzmeli mi, yüzmemeli mi? O anda birinin güçlü eli beni çekti. Başımı çevirdim ve büyük babamı gördüm. Beni sertçe kavradı ve yukarı çıkardı. Yüzdük, derin bir nefes aldım ve sonra ağlamaya başladım. Beni karaya sürüklediler. Büyük annem bana sarıldı ve ağlamaya başladı. Hayatımda hiç ağlamamışım gibi ağladım. Sonunda duygularımı serbest bıraktım. Büyük babam ve büyük annem bana sıkıca sarıldılar ve artık bunu yapmamamı söylediler. Onu ben öldürdüm, babamı öldürdüm diye bağırdım. Sonra büyük annem yüzümü tuttu. Gözlerime baktı ve şöyle dedi. Sevgi dolu herhangi bir ebeveyn gibi hayatını kurtardı. Yaşamanı istedi. Çünkü seni seviyordu ve hala da seviyor. Biz de seni çok seviyoruz. Sen onun soyundansın, torunumuzsun ve hayatımızın anlamısın dedi. Daha fazla ağlamaya başladım. Annemden bile bu tür sözler duymadığımı fark ettim ve aniden içim ısındı. O günden itibaren anneannemle yaşadım. Annem hiç gelmedi. Zaten ben de kendimi daha iyi ve rahat hissettiğim bu evde onsuz yaşamaya alışmıştım. Başka bir okula gitmeye başladım ama en önemlisi kendimi seviliyor hissettim. Hatta arkadaş bile edindim. Daha fazla sosyalleştim ve annemin hayatta kaybolduğunu fark ettim. Bu yüzden en savunmasız olan kişiyi, kendi çocuğunu suçlamaya karar vermişti. Kin tutmadım ve anladım ki eğer bir gün gelirse belki onu affedebilirim. Sen ne düşünüyorsun? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Doğaüstü olaylara inanır mısınız? Bu tür şeylere hiç inanmazdım. Ancak korkunç bir olaydan sonra aniden fikrimi değiştirdim. Benim adım Simon ve çok güzel bir şehir olan Florida'da yaşıyorum. Güneş, okyanus, kumsallar gerçekten cennet gibi bir yer. Her hafta sonu ailem ve ben sahile gider, piknik yapar, yüzer ve iyi vakit geçiririz. Bu gezileri seviyorum ve cumartesi gününü dört gözle bekliyorum. Annem ev işlerini yapıyor. Babam da kendi kredi şirketinde çalışıyor. Şirketi yıllar önce kendisi kurdu ve şimdi babamın şehir genelinde yaklaşık 30 çalışanı ve birkaç şubesi var. Babamın işi sayesinde refah içinde yaşıyoruz ve annem sık sık bana üniversitede ekonomi bölümüne gitmemi tembihliyor. Böylece mezun olduktan sonra babama işinde yardımcı olabilir, tabiri caizse aile işine devam ettirebilirdim. Hayatımızın dönüm noktası sakin bahar günlerinden birinde geldi. Babam işten eve çok mutlu geldi. Annemi ve beni mutfağa çağırdı ve yeni bir ev aldığını söyledi. Anne ve ben şaşırdık. Annemlerin taşınmayı ya da yeni bir ev satın almayı planladıklarını bilmiyordum. Belki de sadece ben bilmiyordum. Ama annemin şaşkın yüzünü görünce bu haberin ona da sürpriz olduğunu anladım. Tepkimizi gören babam konuşmaya başladı. Bir yıl önce bir kişinin babamın şirketine gelip büyük bir borç almak ve kır evini teminat olarak bırakmak istediğini anlattı. Tüm belgeler imzalanmış ve adam birkaç aylığına kredi almış. Ödemesinin son tarihi geldiğinde parayı ödeyememiş ve gözyaşları içinde babamdan sözleşmeyi yenilemesini istemiş. Babam bu isteğini geri çevirmemiş ve ona daha fazla zaman vermiş. Ama bu sefer de adam hiçbir şey ödeyememiş. Tekrar evi almadan ek süre istemiş ancak babam hiçbir şekilde yardım edememiş. Çünkü anlaşmadaki tüm olası şartların süresi dolmuş. Adam gittikten sonra babam evin hak sahibi olarak kısa bir tatile çıkmaya ve tüm aile ile evi görmeye karar vermiş. Evi beğenirsek kendimiz için saklayacaktık. Yoksa şirketin parasını ödemek için satışa çıkaracaktık. Annem ve ben çok sevindik. Bir şeyler toplamaya başladık ve ertesi gün yola çıktık. Florida'dan yeni eve arabayla yaklaşık 2 saat sürdü. Neşeyle şarkılar söyledik, sandviçler yedik ve bir mucize bekledik. Çünkü babamın sözlerine bakılırsa bu ev gerçekten rüya gibiymiş. Kıyısında 3 katlı lüks bir malikanenin bulunduğu küçük bir göle gittik. O kadar güzeldi ki bir saray gibi görünüyordu. Her şey yeşilliklerle gömülüydü. Yüksek kapılar meraklı gözlerden evi koruyordu. Ancak bana bu biraz gereksiz gelmişti. Çünkü evin yakınında başka bina yoktu ve en yakın yere ulaşmak en az yarım saat sürerdi.
Babam ciddiyetle ön kapıyı açtı ve kendimizi güzel ve geniş bir salonda bulduk. Ne kadar güzel. Bu konağın bir katı Florida'daki evimizin büyüklüğündeydi. İlk defa taşınmak istedim ve 5 dakika sonra bu evin bizim olduğu gerçeğiyle mutluluktan yüksek sesle zıplamaya ve çığlık atmaya başladım. Ailem güldü ve çok mutlu oldular. Babam ödeme ertelemesi isteyen eski ev sahibinin neden bu kadar evi kaybetmek istemediğini anladığını söyledi. Burası gerçekten sakin ve güzel bir yaşam için harika bir yer. Annem ve ben kendimize oda seçmek için ikinci kata koştuk. Birine girdim, sonra ikinciye. Her oda pahalı mobilyalar, güzel tablolarla döşenmişti. Birkaç odayı inceledikten sonra pencereleri doğrudan göle bakan ve akşamları boş zamanımı geçirebileceğim kendi küçük balkonu olan odayı seçtim. Akşam yemeği için masayı kurduk ve izlenimlerimizi paylaştık. Babam göl kıyısında yürüdü ve suyun inanılmaz derecede berrak ve temiz olduğunu, hatta birkaç kuyu gördüğünü söyledi. Annem de yürüyüş yaparak elma ve kiraz ağaçlarının çiçek açtığı muhteşem bir bahçe fark etmiş. Çok mutluyduk. Bu ev rüyalardan fırlamış gibi görünüyordu. Ama gece geldi ve ne kadar yanıldığımı o zaman anladım. Yatağa gittim. Aydan gelen ışık odayı hafifçe aydınlatıyordu. Göldeki dalgaların nasıl kıyıya vurduğunu, kuşların nasıl sessizce cıvıldadığını duydum ve resmen ruhum sakinleşti. Avluda biraz gürültü duyduğumda yorgun bir şekilde gözlerimi kapatıp neredeyse uyuyordum. Kalkıp balkona çıkarken karanlığın içinden bakmaya başladım. Ne olduğunu görmeye çalıştım. Bir ağacın arkasında beyaz bir gölge parladı ve kayboldu. Bu neydi? Muhtemelen bir sokak köpeği ya da öyle bir şeydi. Omuzlarımı silktim ve tekrar yattım. Ertesi sabah kahvaltımızda günün planlarını tartıştık. Annem ev için yeni eşyalar alması gerektiğini ve babamın bankaya gidip bazı belgeleri imzalaması gerektiğini söyledi. Ailem onlarla gitmek mi istediğimi yoksa günü burada mı geçirmek istediğimi sordular. Hiçbir yere gitmek istemedim ve evde kalmaya karar verdim. Araba virajda gözden kaybolduğunda dizüstü bilgisayarımı açtım. En sevdiğim grubun şarkılarını çalıp çılgınlar gibi dans etmeye başladım. Göldeki kuğular bile şarkı söylediğimi duymuş gibiydi. Kendimi çok iyi hissettim. Gözlerimi kapattım ve dans ettim, dans ettim. Aniden şarkı durdu. Bilgisayara baktım ve ekranın kapandığını görünce elektriklerin gittiğini anladım. Hayal kırıklığına uğradım. Odaya çıktım. Bir kitap çıkardım ve okumaya başladım. Birden aşağıdan uluma gibi bir ses duydum. Korktum ve uğultu gittikçe büyüdü ve odama yaklaşıyor gibiydi. Kapıya dehşetle baktım ve hızla koşup kapıyı kapattım. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Evde benden başka birinin olduğundan emindim. Gözlerimle telefonumu aramaya başladım ama hiçbir yerde bulamadım. Kahretsin! Alt katta mutfakta kalmıştı. Yani iletişim kuramıyorum. Evde benden başka birisi var ve insan ya da bir hayvan ya da daha da kötüsü. Aniden fısıltıyla bir sesin şöyle dediğini duydum. Huzurumuzu bozdun. Evim İntikam alacağım. Kanınla, gözyaşlarınla. O anda ikinci kattan atlamaya ve alabildiğince koşmaya hazırdım. Ne kadar korktuğuma inanamazsınız. Annemlerin çabucak gelmesi için dua ettim. Mutlulukla bahçeye bir arabanın yanaştığını duydum. Kurtuldum. Parmak ucunda balkona koştum ve yardım istemeye başladım. Anne, baba, evde biri var. Babam hemen içeri girdi. Annem onu takip etti. Merdivenlerden yukarı çıktıklarını duydum ve onları kapıyı açtım. Ne olduğunu anlattım. Babam tüm odaları ve bahçeyi incelemeye gitti. Daha sonra geldi ve ayakkabı izi bile bulamadığını söyledi. Belki sana öyle geldi oğlum, dedi babam. Başımı salladım. Doğru duyduğumu, evimizde birinin olduğunu biliyordum. Babam bugün beni daha iyi hissettirmek için odamdaki kanepede uyuyacağını söyledi. Gece oldu. Gözlerimi kapatmaya korkuyordum. Ama babam beni sakinleştirdi. Bir süre sonra uyuyakaldı ve ben de pencereden dışarı bakarak yattım. Kafamın içine korkunç düşünceler girdi ve uykuya dalmaya başladığım anda uzakta bir yerde aynı ulumayı yine duydum. Korkmuş bir halde yatağa oturdum. Babamı uyandırmaya hazırdım. Evim, kalem, benim bölgeme girdiniz. Bir fısıltı duydum. Baba! Babam gözlerini keskin bir şekilde açtı. Baba, yine o ses. Babam kanepeden atladı ve merdivenlerden aşağı koştu. Hareket etmekten korkuyordum. Birden alt katta birinin yardım için bağırdığını duydum ve babam olduğundan korkarak hızla merdivenden aşağı indim ve gördüğüm manzara, babam bir yabancının elini tutuyordu ve o da onu bırakmasını istiyordu. Burada ne halt ediyorsun? Oğlumu korkutmaya utanmıyor musun? Babam başka bir şey söyledi ve anladım ki bu adam babamdan borç alan evin eski sahibi. Burada hayaletler olduğunu düşünüp kaçmamız için bizi korkutmak istemiş. Adam babamdan onu affetmesini ve polisi aramamasını istedi. Babam gitmesine izin verdi ama bir daha asla kendi ve ailesinin yakınında onu görmeyeceğini sözünü aldı. Sabah eşyalarımızı topladık ve eve gittik. Ailem evi satın almamaya karar verdi ve ben de artık orada yaşamak istemiyordum. Hafızamda çok tatsız anılar kalmıştı. Evimize gittik ve o yer bana ne kadar uzak olursa benim için o kadar iyiydi. Videoyu beğendiyseniz beğenin, kanalımıza abone olun.